Strateji'ye hoş geldiniz. Stüdyo konuğum Rota Portföy Yönetim Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen benimle birlikte. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyi görünüyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi bu çip devinin bilançosuyla başlayalım. Nvidia'nın. Üçüncü çeyrek gerçekten çok iyi geldi ve dördüncü çeyreğe dair daha da iyimser 65 milyar dolar bir gelirden bahsettiler. Beklentilerin bu yönde olduğunu ifade ettiler. Tabii çok fazla tartışma vardı. Yüksek değerleme var piyasada, bir balon hareketi var diye. Şimdi o balon hareketinin karşılığı bir cevap gibi geldi aslında. Çok yüksek rakamlar bunlar. Dolayısıyla işte önümüzdeki süreçte bu fiyatlamalar devam eder mi sorusu gündemde aslına bakılırsa. Önce bunun yanıtını arayalım size, buyurun.
Yani bence tek başına bilanço aynen söylediğiniz gibi bir cevap niteliğinde oldu. AI teması daha devam edecek gibi gözüküyor. Önemli bir zaman içerisinde. Rakamlar inanılmaz bir güçlülük sergiliyor. Zaten hani bu sene içerisinde yılbaşından beri işte hisse senedi piyasalarının performansına baktığımızda çeşitli endeksler bazında Nasdaq performansının son derece ön planda olmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani daha küçük o ölçekli şirketleri ifade eden Russell Endeksini ya da sanayi şirketlerini ifade eden Dow Jones Endeksine baktığımızda çok daha geride kalıyorlar. Ama Nasdaq'ta yılbaşından beri %18'ler civarında sanıyorum bir ilerleme var ki bu da bence devam edecek. Aynen dediğiniz gibi tekrar ediyorum, bir cevap niteliğinde oldu. AI teması devam edeceği gibi küresel hisse senedi piyasaları ve özellikle ABD hisse senedi piyasalarında da momentumun devam etme olasılığı hem bu temanın da etkisiyle yüksek hem de biraz şu muğlaklık bir ortadan kalkarsa ABD ekonomisine ilişkin olarak orada daha net bir yere doğru ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi o muğlaklık kısmı uzun sürdü tabii ki. 43 gün sürdü hükümetin kapalık süresi. Bu süreç içerisinde de verilerle ilgili bir çalışma yapılamayınca bir veri krizi var açıkçası. Şimdi tarım dışı istihdam Eylül ayı gelecek. İşte Ekim ayı, Kasım ayı ile birlikte bazı veriler açıklanacak. Yine orada ne açıklanır, ne açıklanmaz, nasıl bir revizyon gelir onlar da belirsiz. Şimdi bu belirsizlik ne kadar piyasayı meşgul edecek? Bu belirsizlik içerisinde de en önemli beklentilerden bir tanesi tam böyle göbeğine oturuyor. İşte FED faiz kararını açıklayacak. Burada da tutanaklara da biraz atıfta bulunarak orada da bir görüş ayrılığı aynı zamanda söz konusu. Yani böyle bir muğlak bir durum var. Hem ABD ekonomisini nasıl değerlendireceksiniz? Hani enflasyonist taraftaki baskılar kuvvetlenecek mi? Bir de tabii sizin de beklentiniz ne yönde?
Ben aslında son dönemde bu 10 Aralık'taki FED toplantı kararının gün be gün öneminin çok daha arttığını görüyorum. Piyasa fiyatlamalarından yola çıkarak bunu söylüyorum. Çünkü hani mevcut piyasalardaki hareketleri düzeltme olarak algılıyoruz şu anda. Ama bunun düzeltme olup olmadığını ya da yeniden bir fiyatlama içine girilip girilmediğini anlayabileceğimiz bir toplantı olabileceğini düşünüyorum.
Dolayısıyla 2026'nın bir fragmanı gibi de olabilir diye düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Aslında şunu demek istiyorum. Yani verilerden yola çıkarsak evet önemli bir muğlaklık var. Verileri göremiyoruz bir şekilde. İşte istihdam piyasasına ilişkin olarak özel sektörün açıkladığı bazı verileri görüyoruz ki orada bir soğumanın olduğu bariz gibi gözüküyor. İşte Eylül verileri açıklanacak. Yani bayağı geçmişte kalan bir veri ama onun da aslında nispeten daha soğumuş bir istihdam piyasasını ifade etmesi yine piyasalarda bir reaksiyona neden olabilir. Enflasyon tarafında da verileri göremiyoruz ama çeşitli bölgesel Fed'lerin kendi araştırma departmanlarının, örneğin bizim yakından takip ettiğimiz Cleveland Fed'in kendi inflation şimdi, yani enflasyon şimdi tahmin yöntemiyle modelledikleri tahminlere baktığımızda enflasyonda da bir kıpırdama yok. Yani işte bugün açıklansa anladığımız hem manşet tarafta Kasım'da dahil olmak üzere şu ana kadarki bütün verilerle yapılan derlemede hem manşet veri hem çekirdek verinin %3'ler civarında olduğunu görüyoruz. Aslında bu iki veriye bakıldığında bütün bunlar piyasalar için gelecek dönemde faiz indirimi beklentilerini destekleyen unsurlar. Ama buna rağmen aslında fiyatlamalarda çok belirgin geri çekilmeler var. Yani bir ay öncesinde Aralık'taki toplantıda 25 baz puan faiz indirimini cepte sayan piyasa şu anda %30'lara kadar geldi bu olasılık. Bunun ana nedeni nedir sorusunun cevabı da sizin biraz önce söylediğiniz FED tutanakları belki. Orada bir resim görüyoruz ama zaten Powell FOMC toplantısı bir önceki toplantı sonrasındaki basın toplantısında ifade etti. Aralık cepte değil, İçeride çok ciddi bir gürültü var. Dolayısıyla buradan bir konsensus sağlamak çok zor dedi. Ve zaten peşi sıra da birçok bölgesel Fed başkanının ve guvernörünün açıklamalarını duyuyoruz. Hepsi bambaşka yerleri işaret ediyor. Bu çok uzun zamandır Fed'e ilişkin görmediğimiz bir muğlaklık sergiliyor. Dolayısıyla piyasada şunu söylüyor. Evet, belki de Aralık'ta 25 baz puanlık faiz indirimi cepte değil. Konu şu, biz baz senaryo olarak Aralık'ta bir faiz indirimi bekliyoruz. 25 baz puanın olabileceğini düşünüyoruz. Bunu verilerden yola çıkarak söylüyoruz.
O %30'luk kısımdasınız.
Evet, bu gerçekleşirse mevcut fiyatlamaları piyasalar nezdinde düzeltme olarak işte ifade etmek nispeten doğru olabilir ve hatta sonrasında gene hisse senedi piyasalarında ABD tarafında tekrar risk iştahının yükseldiğini görebiliriz. Biraz ironik olacak ama faiz indirimi beklentileriyle altın fiyatlarında tekrar bir yükseliş görme ihtimali olabilir. Tahvil faizlerine ilişkin kısa tarafta eğrinin aslında biraz daha geri geliş görebiliriz. Ama tam tersi olursa, yani gerçekten şu anda tam fiyatlanamaya, yani değil, yani şu an fiyatlarda değil derken pas geçmesinin hiç fiyatlarda olduğunu düşünmüyorum.
Tam tersi şu an fiyatlarda değil mi? Yani Fed'in pas geçmesi şu an fiyatlar.
İşte o bize küçük bir fragman yaratabilir 2026'da. Çünkü ana senaryo nedir? Yani faiz indirimleri olacak. 3 tane faiz indirimi öngörüyor. Fed ve piyasa arasında önemli bir ayrışma var. Dolayısıyla genel beklenti doların daha zayıf kalacağı, altındaki momentumun devam edeceği, küresel hisse senedi piyasaları için aslında risk iştahının kuvvetli olacağı bir görünümken aslında eğer Aralık'ta bir faiz değişikliği gelmezse piyasalar kendilerini kalibre etmek durumunda kalacaklar. Demek ki 3 faiz indirimi öyle çok da cepte değil diyecekler bu sefer. Tekrar yeniden fiyatlamalar başlayacak. Bu durum doları belki biraz daha güçlü kılabilir.
İşte bugün aslında biraz onu görüyoruz, o fragmanı. Bugün bak 100'ün üzerine çıktı dolar endeksi. Euro dolar paritesi 1.15'te dip seviyelere doğru geldi.
Evet. Evet, çünkü bu fiyatlamaları görüyoruz.
İşte bunu görüyoruz. Pas geçme ihtimalini görüyoruz.
Gerçekleşme, evet, gerçekleşme olması durumunda 2026'yı bu sefer fiyatlamaya başlayan bir piyasa görebiliriz.
Daha da
Dolayısıyla konu o zaman düzeltmeden biraz çıkabilir. Dediğim gibi bence bu baz senaryo değil. Bence bir faiz indirimi olma ihtimali halen yüksek.
Eylül ayını görünce bugün,
Biraz Eylül ayı, tabii Eylül ayı dediğim gibi daha geçmişte kalmış bir veri ama Eylül'ü görünce belki biraz daha piyasalar, eğer tabii ki zayıf gelirse istihdam verileri.
evet ama hani en azından veri. Tabii.
İşte biraz bir enflasyon verisi görelim yani etrafta. Orası da biraz desteklerse belki bir toparlama görürüz. Ama tabii verilerin farklı şeyleri ifade etmeleri de olası. O yüzden bence şu anda önemli bir muğlaklık var. O da piyasaları çok rahatsız ediyor.
Evet, rahatsız ediyor. Peki hani hazır konuşurken şimdi euro dolar paritesi, o zaman bunlar da ona göre bir yol çizeceklerdir dediniz.
Evet.
Altın için çok mu paralel bir senaryo düşünüyorsunuz? Çünkü altınla ilgili ekstra raporlara baktığımızda hani genel konjonktür içerisinde altının yükseleceğini, en son gelen raporlar öyle. En son Goldman Sachs 4900 dolar olacak dedi altının onzu için. Yine o seviyelerde farklı raporlar da var. Yani şimdi tüm bunlardan bağımsız hem işte böyle bir senaryoda altın yukarı gidebilir, gitmeyebilir ama bir de bu raporlara baktığımızda kesin gider yönünde değerlendirmeler var işte. Orada nasıl bir yorum getireceksiniz?
İşte o raporlardaki varsayımlarda, yani altını yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini ifade eden varsayımlarda ne var önemli. Orada ben halen faiz indirimlerinin olduğunu düşünüyorum. Orada bir törpülenme olursa o tahminlerde de geri çekilme olabilir. Yani çok hızlı revizyonlar geliyor tabii. Son 2-3 ayda altının yaptığı hareket boyunca da ben her gün neredeyse bir altın raporu görüyordum. Yani sürekli yukarı yönlü revizyonları beraberinde getiren. Altın konusunda biz halen olumlu duruşumuzu da devam ettiriyoruz. Bunların nedenlerinden birinin faiz indirimleri beklentisi olduğunu yani muhakkak ki söylemem gerekiyor.
Tabii.
Ama onun yanı sıra yine Goldman Sachs'ın aslında son dönem raporlarından biri de benim de çok katıldığım bir argümanı var. Şunu söylüyorlar. Aslında bir fiyat ne olursa olsun altında bir alıcısı var altının. Onlar aslında merkez bankaları. Dolayısıyla orada devam eden ve sürekliliği olan bir alıcı kanalı var.
Ve merkez bankaları içerisinde örneğin Çin'i hiç göz ardı etmemek lazım. Toplam rezervleri içerisinde tabii ki resmi rakamlar gördüğümüz kadarıyla %10 civarında bir altın var. Gelişmiş ülkelerde aslında bakıldığında rezerv içindeki altın payına %70'lere 80'lere doğru çıkıyor. Türkiye'de örneğin kendi rezervimize bakalım. Dövizden daha yüksek bir altın rezervine doğru. Tabii oradaki değerlenmeler de etkili ama oraya doğru gidiyor. %10 demeyelim de diyelim ki daha yüksek aslında, daha açıklanmıyor, tam net açıklanmıyor desek halen çok düşük. Dolayısıyla tek başına zaten Çin hangi fiyattan olursa olsun o rezervini kuvvetlendirme yolunda altın üzerinde süreklilik sağlayan bir talep oluşturacak. Sadece Çin değil tabii ki, yani birçok merkez bankası için.
Diğer merkez bankaları da.
Bir de ayrı bir oportunistik alıcılar dediğimiz aslında daha çok perakende alımdan bahsediliyor bu. Ki son dönemde de çok gördük bunu. Hafif geri çekilmelerde hemen o trene atlamak isteyen bir perakende şeyi de var, talebi de var. Bunu destekleyen jeopolitik risk unsurları halen devam ediyor ve edecek gibi de gözüküyor. Yani biz aslında 2025'in başına biraz belki naifçe bu sene jeopolitik riskler nispeten daha durulur, belki yani onun etkisini görürüz derken bambaşka bir yere doğru evrildik. Dolayısıyla altını işte jeopolitik riskler, faiz indirimleri, işte merkez bankalarının alımları, bir de tabii doların itibarı konusu da son derece önemli.
Merkez alımları, faiz indirimleri.
Son dönemde tabii ABD Başkanı tarafından işte örneğin para politikası otoritesi başkanı hakkında, Powell hakkında yine son derece sert eleştiriler gelmeye başladığını görüyoruz ve bunların devam edeceğini de görüyoruz. Özellikle Mayıs ayında görev değişimine doğru ilerlerken. Bunlar da doların itibarını düşüren unsurlar. Bu da altını destekleyici bir şey. Ama işte bu konu biraz daha evrilir mi? Daha farklı bir yere doğru gider mi?
Yani aslında orada biraz Trump politikaları diye de genişletebiliriz bunu tabii.
Genişletebiliriz. Şöyle şeyler olabilir işte ki olma ihtimali daha yüksek. Trump nispeten daha politically correct diye kendi ifade ettiği geçtiğimiz dönemde daha uygun bir Fed başkanı ama kendi söylemlerine yakın bir Fed başkanı atayabilir. Örneğin Fed içinden Waller piyasa dostu olur. Bu önemli bir şey yaratmaz orada hani doların itibarı üzerinde. Ya da işte jeopolitik riskler unsurlarında gerçekten biraz daha iyi bir yere doğru gideriz. Ya da faiz indirimleri konusu o kadar da cepte değil, onu anlarız. 3 faiz indirimi değil de işte Fed'e daha yakınlaşan bir piyasa dinamiği görürüz. Bunlar altında momentumu değiştirebilir. Yani biraz daha aşağı yönlü hareketi beraberinde getirebilir. Dolayısıyla şu aralığı bir görmek lazım. Yani şu aralık toplantısını ve oradaki ileriye yönelik tahminleri biraz görmek lazım.
Evet. Şimdi iç piyasadaki hareketlere gelelim.
Gelelim.
Borsada özellikle enflasyona dair beklentilerin fiyatlandığı biraz iyimser bir görüntü içerisindeyiz. Ne fiyatlanıyor? Kasım ayı enflasyonu işte %1,5 gelebilir yönünde piyasadaki değerlendirmeler var, raporlar var. Bu da biraz bir iyimser etki yarattı ve bankacılık sektörünün de burada lokomotif bir etki yarattığını aynı zamanda gördük borsa tarafında. Şimdi hani yıl sonuna dair enflasyon beklentiniz, bu arada tabii bir faiz kararı ortaya çıkacak. Kasım ayı işte %1,5 gibi beklentilerin altında gelirse faiz indirim beklentimiz yükselir mi? Şu anda tam olarak neler var fiyatların içinde? Biraz borsa değerlendirmesi yapalım.
Yani şöyle diyelim, Kasım'dan başlayayım. Bizim kurum tahminimiz 1.2. Yani aslında o 1.5'un da son derece altında.
Altında.
Hatta Merkez Bankası tarafından yayınlanan piyasa katılımcıları anketinde medyan tahminin 1.6'lara yakın olduğunu da görüyorum. Dolayısıyla aslında düşük. 1.5 civarında bir Kasım enflasyonu aslında beklentilerin altında diye nitelendirmemeli geçen seneyle karşılaştırıldığında zaten aylık ikiler civarında, ikilerin üzerinde giden aylık enflasyon Kasım ve Aralık'ta biraz düşer. Mesela Aralık'ta bunun da altına gelmesi beklenmeli. Biz yaklaşık birler civarında bir şey bekliyoruz mesela Aralık enflasyonu tarafında. Dolayısıyla evet şöyle bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Yine piyasa katılımcıları anketinden yola çıkarak söyleyeyim. Orada 1.6'lık medyan aylık enflasyon tahminini görmemize rağmen aslında bu Merkez Bankası toplantısındaki faiz indirimi tahminlerinin de 100 ile 150 arasında değiştiğini görüyoruz. Şu olabilir, işte dediğiniz gibi 1.2 gelir mesela bizim kurum beklentimiz gibi 1.5'un biraz daha altında gelir. Muhakkak ki faiz indirimi beklentileri açısından 150'yi tekrar gündeme getirir.
Yükseliş. Evet.
Ve fakat biz kurum olarak 100 baz puanda ne olursa olsun kalacağını düşünüyoruz Merkez Bankası'nın. En son enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın verdiği sinyaller önemli.
Gıda fiyatları öyle değil mi mesela?
Evet.
Önemli.
Evet, gıda yani Kasım enflasyonu için tabii ki önemli olacak. Ama gıda enflasyonundaki yükselişin de azalarak devam etmeye başladığını gördük. Ve fakat o gıdayı geçici olarak değerlendirmek çok zor ülkemizde. Çünkü her daim hem sepet içerisindeki ağırlığı...
Üfe yükseldi tarımda.
Evet.
Şimdi tarım maliyetlerine baktığımda maliyetlerde %2,16'lık artış var bugün. Gıda tarım girdi endeksinde de yükseliş var.
Evet.
Yani aslında önümüzdeki sürece dair de TÜFE'ye yansıyacak bazı veriler de geliyor destekleyici.
Evet. Aynen öyle ve onlar tabii biraz daha gecikmeli yansır TÜFE'ye. Keza öyle de gördük yani Nisan'daki zirai donu, Haziran'daki kuraklığı biz ancak Ağustos-Eylül'de etkisini görmeye başladık ama Kasım itibarıyla baktığımızda nispeten gıda enflasyonunun daha geçmiş aylara göre, geçtiğimiz birkaç aya göre daha durağan kalabileceğini görüyoruz.
Evet, gördük.
Sonrası için her daim riskler vardır. Ama hani para politikası kurulu kararları çerçevesinde Merkez Bankası şu mesajı bence net verdi. Yani Eylül'de gerçekleşme çok yukarıda geldi. Dolayısıyla bunun beklentileri bozmasını anlıyoruz ve fakat piyasa katılımcıları nezdinde bu beklentilerin bozulmasını aşırı buluyoruz. Çünkü ben alt kalemlere baktığımda sizin kadar önemli bir zemin kayması görmüyorum. İşte gıda fiyatları kaynaklı olduğunu görüyorum. Son 2 ayda 1,5 yüzde puan gıda kaynaklı bir artış olmuş. İşte hizmet tarafında özellikle eğitim ve kira tarafının etkileri olduğunu görüyorum. Bunun da azalarak devam edeceğini düşünüyorum.
Mevsimsel olarak.
Dolayısıyla da para politikasında sizin kadar beklentilerimi bozduğumu görmediğim gibi para politikasının tahmin patikamı da kalibre ederken durmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum mesajını verdi. Dolayısıyla dedi ki ben küçük adımlarla ilerlemenin yeterli bir kalibrasyon olduğunu.
2026 için de hiçbir değişiklik yapmadı bir de.
Evet, bu da aslında sıkı bir duruş.
Çok sıkı bir duruş.
Aslında şunu söyledi, yani siz de kendi tahmin patikanızı ona göre değerlendirin, tekrar gözden geçirin dedi. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Durma beklentisi yok ya da öyle bir şey yok.
Yok. İndirim gelecek gibi.
Ama daha ufak adımlarla. Bu adımın ben 150'ye doğru çıkmasını beklemem şimdi. Yani kamu fiyat ayarlamaları ve ücret ayarlamaları, bütün bunları görmeden
Hani Kasım düşük de gelse siz 100 bekliyorsunuz.
evet 100 olmasının daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii 2026 için yine ilk aylar, ilk çeyrek daha yüksek olur enflasyonist baskılar açısından. O yüzden de orada da çok büyük adımlarla gelmesini beklemiyorum. 2026'da tahmin patikasında özellikle ikinci yarıda biz yıllık enflasyonda düşüşü baz etkisi nedeniyle biraz daha fazla görüyoruz. Orada biraz artabilir. Ama Türkiye'de enflasyon yılın başında bir şey söyleriz ama daha çok yukarı yönlü revize edilir.
İşte orada da karne kötü işte, değil mi? O yüzden.
Maalesef.
Çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Rota Portföy Yönetim Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen benimle birlikte değerli izleyiciler. Kazandıran stratejiyi bugün sonlandırıyorum. Şirket haberleri diyoruz. Yarın saat 14'te tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.